Sayın Şahin.
Teşekkürler Sayın Başkan. Arsuz çok geniş bir alana dağınık olarak yayılan ve normalde 93 bin, yazın 300 bin nüfusa erişen bir turizm merkezi olarak Hatay'ın en büyük ilçelerindendir. Arsuz'da bir hastane yoktur. En yakın hastane 70 kilometre mesafededir ve hızlı müdahale yapılmadığı için birçok vatandaşımız hayatını kaybetmektedir. 2018'de yer tahsisi yapılmasına karşın 2 yıldır ihale yapılmadığından Arsuz'u kan kaybından yitip gitmektedir. Son bir haftada gerçekleşen trafik kazalarında yine iki vatandaşımız hayatını kaybetmiştir. Hayatını kaybeden hemşerilerim Samet Öcal ve Adil Gökmeydan'a rahmet diliyorum. Halk isyan noktasına gelmiştir. İlçeyi "Dikkat! Bu ilçede hastane yoktur. Hastalanmamaya özen gösterin" pankartları ile donatmış, oturma eylemleri ve imza kampanyaları ile sesini duyurmaya çalışmaktadır. Hükümet halkın bu haklı isyanını duymalıdır. İhaleyi bir an önce yapmalıdır. Bir an önce Arsuz Hastanesi'ne kavuşmalıdır. Teşekkür ediyorum Sayın Başkan.